Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle yapılışı kolay, sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanıyorum. İpime uygun da 3 numara şiş kullanıyorum. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için bir düz bir ters örgüden oluşan kısa bir lastik hazırladım. İlmek sayımız 5 ve 5'in katlarından oluşmaktadır. Yani her model için 5 ilmek çıkartıyoruz. 5, 10, 15 şeklinde devam ediyor. Modeli tamamlamak için artı 2 ilmek ekliyoruz. Birer tane de kenarlara kenar ilmeği ekledim. Örgümün ön yüzündeyim ve ilk sırasıyla başlıyorum. Kenar ilmeğimi burada örmeden aldım. İpimi ön tarafa alıyorum ve 2 ilmek ters, 3 ilmek düz, 2 ilmek ters, 3 ilmek düz. Sıra sonuna kadar 3 ters ve 2 ters ve 3 düz şeklinde devam ediyoruz. Tekrar 2 ilmek ters örüyorum. 3 ilmek düz, 2 ilmek ters ve kenar ilmeği. Birinci sıramı ön yüzde tamamlamış oldum. Modelimin arka yüzünde ikinci sırasında kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters, 2 ilmek düz, 3 ilmek ters. Arka yüzden de 2 ilmek düz, 3 ilmek ters olarak ikinci sıramızı tamamlayacağız. 2 düz, 3 ilmek ters, 2 ilmek düz ve kenar ilmeği. Örgümün ön yüzünde 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra 2 ilmek ters örüyorum. Şimdi burada 3 tane düz ilmeğim var. Öncelikle birinci ilmeği örmeden diğer şişimi alıyorum. İkinci ilmeği düz olarak örüyorum fakat ilmeği bırakmıyorum. Şimdi burada örmeden aldığım ilmeği çıkartmış olduğum ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve bıraktım. Şimdi burada ilmeğim var. Arkada bir düz ilmeğim, burada da bıraktığım ilmeğim var. Benim yönü farklı olduğu için öncelikle düzgün olması için ilmeğimi çevirdim ve bu iki ilmeği birlikte soldan sağa doğru bir kesim yapıyorum.
2 ilmek de içeriye doğru bakıyor. 2 ilmek ters örüyorum. Şimdi ikinci modelde de aynı şeyi yapıyoruz. 3 tane düz ilmeğim var. Bir tanesini örmeden alıyorum. İkinci ilmeği düz olarak örüyorum. İlmeğimi bırakmıyorum. Örmeden almış olduğum bu ilmeği çıkartmış olduğum ilmeğin üzerinden şu şekilde atlatıp bırakıyorum. Arkasındaki düz ilmekle kalan bu ilmeğimi de benim yönü farklı olduğu için şöyle çeviriyorum. Soldan sağa doğru bir kesim yapıyorum. İkinci modeli de burada tamamladık. Arada tekrar 2 ilmek ters örüyorum. 3 ilmeğe geldiğim zaman bir tanesini örmeden alıyorum. İkinci ilmeği örüyorum. İlmeği bırakmıyorum. Örmeden almış olduğum bu ilmeği çıkarttığım ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve bırakıyorum. 2 tane ilmeğim var şimdi burada. Yönünü çeviriyorum. Normalde 3 ilmeğim var. Fakat 4 ilmek gibi oluyor burası. Soldan sağa doğru ikisini birlikte kesiyorum. 2 ilmek ters ve kenar ilmeği. Şimdi ilmeklerimde eksilme oldu. Bunu arka yüzde tamamlıyoruz. Modelin 4. sırasındayım arka yüzünde. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra 2 ilmek düz örüyorum. Burada normalde 3 tane ters ilmeğim olması lazım. Şu anda 2 tane. Baştaki ilmeği ters örüyorum. Modeli tamamlamak için bir tane artırma yapıyorum ve hemen arkasındaki ters ilmeği ördüm ve yine ilmek sayım 3'e çıkmış oldu. 2 ilmek düz. Yine 2 tane ters ilmeğim var. Birinci ters ilmeği örüyorum. İlmek sayımı tamamlamak için bir tane artırma yapıyorum. Bir ilmek daha ters örüyorum. 2 ilmek düz. Yine 2 ters ilmeğim var. Birincisini ters ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Tekrar ters olarak örüyorum. Kalan 2 ilmeği düz örüyorum. Dördüncü sırada modelimizi tamamlamış olduk. Örgümün ön yüzüne geliyorum. Model ilerledikçe kendini belli edecektir. Şimdi başlangıçta yaptığımız gibi tekrar modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmek ters, 3 ilmek düz. İkinci modelin birinci sırası. Her 4 sırada bir kendini tekrar ediyor. Tekrar 2 ilmek ters, 3 ilmek düz, 2 ilmek ters, 3 ilmek düz, 2 ilmek ters ve kenar ilmeği. İkinci modelin birinci sırasında tamamlamış olduk. Arka yüzünde modelin ikinci sırası. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters. Sıra sonuna kadar 2 ilmek düz ve 3 ilmek ters olarak sıramızı tamamlayalım. Kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. İkinci modelin üçüncü sırası ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra 2 ilmek ters örüyorum. Ve yine burada modelimizi şekillendiriyoruz. 3 tane düz ilmeğim var. Baştaki ilmeği örmeden diğer şişimi alıyorum. İkinci ilmeği düz olarak örüyorum. İlmeği bırakmıyorum. Örmeden almış olduğum bu ilmeği çıkarttığım ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Kalan diğer ilmeği de arkadaki düz ilmekle birlikte kesiyorum. Yönü farklı olduğu için çevirdim. Bu şekilde ise ilmeğinizin yönü çevirmenize gerek yok. Soldan sağa doğru bir kesim yapıyorum. Arada 2 ilmek ters. Tekrar 3 tane düz ilmeğe geldim. Örmeden birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeği düz olarak ördüm ve ilmeğimi bırakmıyorum. Örmeden almış olduğum ilmeği çıkarttığım ilmeğin üzerinden şu şekilde geçirdim. Tekrar yönünü, arkadaki düz ilmeğimin yönünü çevirdim. Soldan sağa doğru bir kesim yapıyorum. 2 ilmek ters. Son olarak üçüncü modelimizle birlikte örelim. Örmeden birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeği düz ördüm. İlmeği bırakmadım. Örmediğim ilmeği çıkarttığım ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Arkasındaki düz ilmeğin yönünü çevirip kalan diğer ilmeğimle birlikte soldan sağa doğru kesiyorum. 2 ilmek ters ve kenar ilmeği. Üçüncü sırayı da ön yüzden tamamlamış olduk. Modelin son sırası ve dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz. Şimdi burada eksilen ilmeğimizi yerine getiriyoruz. Bir ilmek ters örüyorum. Artırmamı yaptım. Tekrar bir ters daha ördüm. İlmek sayımı yeniden 3'e çıkarttım burada. 2 ilmek düz, bir ilmek ters, bir tane artırma yapıyorum. Bir ilmek ters, 2 ilmek düz, Bir ilmek ters, artırmamı yapıyorum. Bir ilmek ters, 2 ilmek düz ve kenar ilmeği. İkinci modelimizi de tamamlamış olduk. Her 4 sırada bir kendini tekrar eden oldukça kolay, güzel bir model. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modelimi de Alize Angora tarzı tiftikli bir iple örerek hazırladım. Hem kalın iple hem de angora tarzı iplerle modelin nasıl durduğunu sizlere göstermek istedim. Burada çok farklı bir görüntüsü var. Diğer modelde de yine aynı şekilde güzel. Onda da farklı bir görüntü ortaya çıkmış oldu. Dilerseniz bu tarz iplerle, dilerseniz de orta kalınlıkta iplerle rahatlıkla bu modeli örebilirsiniz. Hem yetişkin hem de çocuk örgüleri için yapılabilecek güzel bir model. Yelek, hırka, atkı, bere gibi birçok örgüde değerlendirebilirsiniz. Arka yüzden de böyle güzel ve temiz bir görüntüsü var. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.